Evde kimse yok. Hemen bir yer bulup saklanmalıyım. Nereye saklansam? Ha, dolaba saklanayım. Beni burada kimse göremez. Joker saklandı galiba. Ben de hemen bir yer bulup saklanayım. Nereye saklansam? Bu odaya saklanayım. Bu odada da işte bu dolaba saklanabilirim. Joker'la Batman saklandı mı acaba? Ben de hemen girip saklanayım. Ben bu odaya niye geldim ki? En iyisi şu dolaba saklanayım. Joker sen burada mıydın? Ödümü kopardın. Heh, salonda perdenin arkasına saklanayım. Beni burada hiç kimse bulamaz.
Hadi hemen üstünüzü çıkarın, salona geçelim.
Tamam.
Berat sen de üstünü çıkar. Berat sen de parkta çok yoruldun mu?
Yoruldum.
Ben de çok yoruldum ya. Sen o kaydıraktan nasıl kaydın öyle ya?
Evet, çok güzel geldi.
Seni tutmasaydım düşüyordun ya. İkide bir düşüyorsun Toto'nun üstüne. Niye öyle hızlı kayıyorsun? Aa, bu ne ses Buğra?
Baba, ses benim odamın olduğu taraftan geldi.
Hadi sessizce bakmaya gidelim. Hadi Berat kalk.
Hadi gidelim.
Baba dur. Ben mutfaktan o kadar değilim.
Hadi koş koş oklavayı al gel, çabuk ol. Hadi gidelim o zaman. Buğra sen arkadan gel.
Tamam.
Arkadan bizi takip et, tamam mı? Berat ilerle.
Tamam, geliyorum.
Hadi Berat şu dolapların içine bakalım, etrafa bakalım. Şu yatağın arkasında mı? Şu arka tarafa bak bakayım. Ses oradan mı geldi? Berat masanın altına bak, oklavayı sakın elinden bırakma. Orada kimse var mı?
Yok.
Dolaba bakalım o zaman. Hadi gel dolabı açalım. Dolapta mı ses geldi acaba? Aç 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 aç. Joker sen ne zaman geldin bize? Bize sürpriz mi yapmak istedin?
Evet, size sürpriz yapmak istedim ama bu evde başka sürprizler de var.
Ne? Başka sürprizler de mi var?
Evet.
Berat evde başka sürprizler varmış. Buğra duydun mu? Bu evde başka sürprizler de mi var?
Evet.
Joker öyle söyledi.
Başka sürprizler de varmış.
Ya ne sürprizler var bu evde? Çabuk söyle bakayım Joker.
Söylemem. Arayın bulun.
Ya demek öyle. Berat hadi. Buğra hadi gidiyoruz. Hadi Buğra sen önde, Berat arkanda. Hamsterların odasından başlayalım bakmaya.
Tamam.
Kapıyı aç bakalım. Sürpriz var mı orada?
Baba bu odada sürpriz yok.
Buğra dolaba bakmadık. Hemen dolaba bakalım.
Evet.
Sen dolabı aç, hemen geri çekil, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Berat ilerle. Berat ilerle. Buğra geri çekil. Aa, Batman evimize girmiş gizliden. Berat çabuk Batman'i uyandır. Uyumuş uyumuş. Batman.
Ne oldu, ne oldu?
Batman sen de mi geldin bize?
Evet, size sürpriz yapmak istedik.
Bize sürpriz yapmak istedik derken kaç kişiyle geldiniz?
3 kişiyle geldik baba.
Ne babası? Ben senin baban değilim.
Yok, rüyamda babamı gördüm de.
Üç kişi derken kaç kişi var bu evde?
3 kişi.
Joker'i yakaladık, seni yakaladık.
Evet.
Başka kim var?
Onu da söyleyemem, sürpriz olsun.
Söyleyemez misin?
Yok, söyleyemem.
Yani bu evde saklanan bir kişi daha mı var?
Evet, bir kişi daha var.
Buğra hadi gidiyoruz. Bu evde bir kişi daha varmış.
Tamam.
Bu odaya baktık, bu odaya baktık.
Tamam.
Biz salona bakmadık. Hemen salona gidelim.
Salona bakalım.
Berat sen önden git. Buğra sen arkadan gel.
Tamam.
Berat'ın elinde oklava var, tamam mı? Sen beni takip et arkadan.
Tamam.
Hadi Berat salonu arayalım. Buğra sen arkada kal. Berat dur, perde sallanıyor. Berat dur dur dur, perdenin arkasında biri var. Hadi yavaş yavaş gidelim. Aç bakayım perdeyi. Aa!
Hiç gelmeyeceksiniz sandım. Ağaç oldum burada.
Hello neighbor, sen de mi geldin bize?
Evet, ben de geldim.
Sen de mi gizlice bizim evimize girmek istedin? Bize sürpriz mi yapmak istedin?
Yo, benim öyle bir niyetim yoktu. Bu fikir Joker'in başının altından çıktı.
Ya öyle mi? Benim de size bir sürprizim var o zaman.
Ya nedir sürprizin? Tamam.
Geç bu duvarın oraya. Hello neighbor. Geç geç geç. Tek ayak üstüne dur. Kaldır ayağını.
Bunun neyi sürpriz ama?
Bir daha kimsenin evine gizli girmeyin. Bu da size ceza olsun. Çabuk 20'ye kadar say.
Tamam, sayıyorum.
Kaldır ayağını.
1, 2, 3, 20. Oh, çok yoruldum.
Yoruldun mu? Bu da sana ceza olsun.
Evet.
Çabuk çekil kenara.
Tamam.
Batman sana da bir sürprizim var.
Ne sürprizin var bana?
Geç bakayım buraya sen de.
Tamam.
Kaldır ayağını.
Kaldırdım.
Berat, Batman kaça kadar saysın?
Ona kadar.
10'a kadar mı saysın? Tamam, 10'a kadar saysın. Batman duydun Berat'ı. Kaldır ayağını. 10'a kadar saymaya başla.
1, 2, 10.
Batman tamam, sen de çekil kenara.
Oy bacağım. Oy bacağım.
Joker gel bakayım buraya. Sen cezalısın.
Tamam.
Bütün her şey senin başının altından çıkmış. Kaldır ayağını.
Yandım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 30.
Aa, Joker bayıldı. Hadi kalk kalk, sana bir şey olmaz, kalk.
Doğru söylüyorsun.
Hadi Joker, Batman'le Hello Neighbor al, parkta oynamaya gidelim.
Oley! Berat yaşasın. Joker, Batman ve Hello Neighbor bizimle parkta oynamaya gelecek.
Oley!